Çık lan dışarı. Çık çabuk. Gel. Atla diyorum sana. Atla yoksa geberteceğim seni.
Ama Nur abi, kurban olayım, boğacaksın beni.
Boğacağım, boğacağım. Atla. Atla, atla.
Atlayamam Nur abi.
Yap, yapacaksın. Sende şu kadar şeref varsa kendiliğinden atlarsın oraya.
Nur abi, düşünme fırsatları bana.
Gel, gel buraya, gel. Daha ne düşüneceksin lan ha? Ha? Ailemi yıktın, beni delirttin. Arada çocuk olmasa seni çoktan burada boğardım.
Boğma beni. Bir dakikacık dinle abi.
Dinlemem, dinlemem. Atla çabuk hadi. İnsanlık senin gibi bir beladan kurtulsun. Şerefsiz seni, şerefsiz.
Nur abi, bir dakikacık dinle beni, bir dakika. Bir...
Ne söyleyeceksin lan? Daha ne söyleyeceksin? Son arzunu mu söyleyeceksin?
Beni öldür. Haklısın. İnsanlık kurtulur ama sen kurtulamazsın Nur abi. Annem her şeyi biliyor.
Ne? Halam.
Evet Nur abi. Senin Frankfurt'ta o karıyla beraber...
Sus domuz, gebertirim seni.
Tamam Nur abi. Biraz daha gecikirsek korkarım herkese anlatacak.
Demek ona da söyledin ha? Puh, pis şantajcı seni.
Söyledim maalesef Nur abi. Bak, istersen atayım kendimi, sorun değil.
Ah kız ah! Ne kötü kaderimiz varmış ikimizin de.
Sorma yenge. İster misin şimdi şu yavrumla dul kalayım genç yaşta?
Ah, söyleme öyle kız. Ah! Sahiden de bir şey yapmasınlar birbirlerine. Ha?
Ay sus yenge, ağzından yel alsın.
Ah! Hala da bir şey söylemedi telaşlanmayalım diye ama etekleri tutuşmuş gibi gitti muhtara.
Ah Osman ah! Bekir'im evladını bile doğru dürüst sevemeden gitti.
Dur İbret, telaşlanma, döndüler belki de.
Ee, Osman amca bir haber var mı?
Eyvah Osman, dönmemişler, bak gördün mü başımıza geleni?
Sakin ol İbret, sakin ol. Dönmediler mi kızım?
Yok Osman amca, yok, dönmediler. Geçin buyurun. Ah! Aslında güzel güzel konuşarak gittiler ama...
Osman amca abim delirdi.
Benim de hiç inanasım gelmiyor ama... Ah, delirdi galiba sahiden.
Ne yaptığı belli olmuyor. Böyle durup dururken üstümüze yürüyor Osman amca.
Jandarmaya haber verelim dedim Osman sana.
Biraz daha bekleyelim İbret, dur.
Ah Nurim ah! Hiç de yakıştıramıyorum ama... Tozuttu aslan gibi kocam.
Getirmeyin aklınıza böyle şeyler kızım, Allah göstermesin.
Abim normal değil Osman amca.
Uyudu mu?
Uyudu uyudu, zor uyudu.
Yok Osman. Dönecekleri yok bunların. Ne yapacaksan yap artık.
Ödüm kopuyor kötü bir haber alacağız diye.
Söyleme öyle yenge. Vallahi benim de sol gözüm seyirmeye başladı.
Gidelim bakalım bir jandarmaya.
Aa, geldiler. Bekirler geldi.
Ah, hani kız?
Aa,
Şükürler olsun.
ah, abi. Ah.
İşte tamam, söyledik size.
Ah. Ah.
Hoş geldin abi.
Ah Nuri.
Bekir nerede?
Bekir'i nerede bıraktın ulan söylesene.
Oğlum bir terslik yok değil mi? Nerede Bekir?
Geliyor yolda.
Oh, çok şükür.
Yolda mı dedin? Hangi yolda? Beraber değil miydiniz siz oğlum? Bira içmeye gitmediniz mi?
Soru sormayın bana. Yolda dedik işte, geliyor. Düşünecekmiş biraz.
Gel Nuri'm. Gel canım gel. Gel otur şöyle hadi. Heh. Aa, nereye bakıyorsun sen öyle Nuri'm? Ha?
Bakışları sabitleşmiş.
Vah vah.
Fena bir şey mi bu hala?
Nurim, oğlum, aslanım. Yavrum.
Çekilin başımdan. Ne bakıyorsunuz bana öyle?
Sakin ol oğlum, sana baktığımız falan yok.
Bakıyorsunuz Osman amca. Ne var? İnsan bir hata yapamaz mı? Biz de bir hata yaptık.
Ne dedi? Eyvah eyvah. Öldürdü, kesin öldürdü oğlanı.
Ah, söyleme öyle hala. Ah.
Nuri'm öldürdün mü sahiden? Ha?
Çekilin başımdan.
Dur evladım, sakin ol, sakin ol. Otur bakayım, otur şöyle.
Gel, gel Nuri.
Ha.
Bu sineklerin de Allah gebertmek lazım hepsini.
Abi ne olur uyandıracaksın Mertcan'ı. Hatırı için Mertcan'ı.
No!
Nurim.
Sinek öldürür sinek.
Nurim kurbanın olayım yavaş. Bak ben sıkarım. İlaç sıkarım onlara.
Allah kahretsin topunuzu da.
Aa, vallahi iyice tırlattı bu ayol.
Bakmayın bana öyle.
Ay!
Bakmayın. Yaptık bir hata.
Nurim, kurban olayım Nurim, vurma kafanı.
Oğlum anlatsana ne hatası yaptın?
Bırak numarayı hala. Sana da söylemiş o it. Ben ne, ben ne talihsiz adammışım.
Nurim, kurban olayım, vurma kafanı öyle Nurim.
Yapma Nuri, yapma.
Abi.
Yalnız bırakın beni. Gidin başımdan.
Aman yalnız bırakmayalım, canına falan kasteder sonra.
Oh! Ulan ben ne talihsiz adammışım ya. Ah ulan ah, bu da mı gelecekti başıma benim ya?
Osman amca kurban olayım, hadi.
Dinler seni Osman amca, hadi.
Konuş şununla ne olursun.
Nuri neredesin oğlum?
Neredesin Nurim? Bak hepimiz ağlıyoruz.
Abi sakın bir şey yapma, kıyma canına abi.
Nuri oğlum vallahi biz bir şey bilmiyoruz.
Hadi oradan be. Haberiniz yokmuş. Bırakın numara yapmayı.
Abi.
Ben bu şerefsizlikle yaşayamam artık.
Abi, abi.
Ne geldiniz kapıma ya? Durmayın, gidin hadi.
Sana yeminle eğer bir şey biliyorsam şuradan şuraya gitmek nasip olmasın Nuri'm.
Hadi hala hadi. Çocuk yok senin karşında. Gidin oradan hadi.
Nuri aç oğlum, aç.
Bize sen lazımsın Nurim. Gözünü seveyim, aç konuşalım.
Öldüreceğim kendimi. Karar verdim ben. Yapacak bir şey yok. Gidin başımdan artık.
Öldürecek kendini.
Sakın bir delilik yapma.
Yalvarırım Nurim, aç şu kapıyı.
Nuri duyuyor musun beni oğlum? Bir delilik yapma sakın.
Bir şeyler yapıyorsan kır şu kapıyı.
Ne oldu anam? Niye toplandınız? Nur abime bir şey mi oldu yoksa?
Bekir.
Bekir!
Bekir'im. Canım benim. Hayatım, Bekir'im.
Seni hayvan seni! Gel ulan buraya!
Aa, ne yapıyorsun anam?
Ha?
E, delirdin mi?
Ha?
Ah!
Ha? Delirdim kör olasıca, al!
Ah!
Sen bu aileyi yıkacak mısın ulan ha?
Ne yaptım anam, dur.
Daha hala konuşuyor. Daha ne yapacaksın ulan? Çıldırdı adam yukarıda. Adam intihar edecek ha?
Ana, aa, yapma anam, yap, ölümü gör, yapma. Ah! Anne!
Hala yapma bak, sağ salim döndü çok şükür, döndü.
Ah, Şükret döndüm anam. Ölmüştüm şimdi. Baksana şu halime.
Tepe taklak gel inşallah.
Ah çocuk uyandı ah.
Oh, oh, ah, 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 çocuk uyandı anne. Ah!